Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzda artık işlemlerimizi tamamlamıştık. Şurada dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Burada timer kısmını alıyoruz. Timer'da enabled kısmını arkadaşlar true yapıyoruz. Yani aktif hale getireceğiz onu. Interval kısmında 1 yapıyoruz. Yani saniyenin binde birinde. Yani çok kısa bir süre içerisinde kendisini hemen tekrarlayacak. Bu şunun için, yani saniyenin binde birinde sürekli kontrol edecek ve bizim belgemizde kaç tane karakter varsa bize bunu buraya yazacak. Toplam karakter sayısı diye bize bilgi verecek. Bu önemli. Burada Open File Dialog'da ve tabii ki Save File Dialog'da arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. Her ikisi için de arkadaşlar filter kısmını ayarlamamız gerekiyor. Onları da şöyle yapacağız. Bakın, filter kısmına geliyoruz. Filter kısmında şöyle diyoruz. Zengin metin dosyası, zengin metin dosyası dedik. Ondan sonra bir şu işaretimizi yerleştiriyoruz. Çarpı nokta rich text file diyoruz arkadaşlar. Bizim dosyamız zengin metin dosyası şeklinde alacak. Veya şunu da yapabiliriz. Bunun haricinde metin dosyalarını da açabiliriz. Onu da gösterebilir. Rich text file dedik. Buna dikkat edelim. Şurayı aynen kopyalıyorum. Bu filtre kısmını göreceğiz. Daha sonra çalıştırdığımız zaman göreceğiz bunu. Save file dialog'da aynı şekilde gene zengin metin dosyası şeklinde yapıyoruz. Ve arkasından formumuzdaki işlemler bitiyor. Şimdi bir tane context menu strip'imiz var. Context menu strip bizim sağ tuş, yani sağ klik yaptığımızda karşımıza çıkan menü. Mesela C Sharp'ta da mesela gördüğünüz gibi bakın burada herhangi bir yerde sağ klik yaptığımızda bize bir menü açılıyor. Aynı şekilde burada da bir menüyü açmak istiyoruz. Bu menü nerede açılacak? Bunun orta kısmında arkadaşlar biz bir tane ne yapacağız? Sekme yapacağız bunun orta kısmında. Bir sekme yapıyoruz. Tamam. Buradan bir sekme için şöyle bir aracımız var. Geliyoruz şuradan Toolbox'tan Containers TabControl alıyoruz arkadaşlar. TabControl aldık. Tam orta kısmı bırakıyoruz. Tab kontrolümüzü şöyle birazcık büyütelim. Bakın, iki tane sekme otomatikman geliyor. Biz bunu şöyle yapacağız. Bunları iptal edeceğiz. İlk başta sekmelerimiz olmayacak. Fakat program açıldığında biz bunu kodlarla sekmeleri kendimiz açmaya başlayacağız. Yani sayfalar ilerledikçe kodlarımızda rahat ne yapacaktır? Arka arkaya burada sekmeleri bize açacak. Şuradan geliyoruz arkadaşlar. Remove tab diyoruz. Dediğim gibi başlangıçta herhangi bir sekme olmayacak.
Ve bunun docking özelliğini, yani ekranda yerleşme özelliğini şuradan bulalım. Bunu da ne yapıyoruz? Şurada dock özelliğini, evet, none demişti. Bunu şuradan alalım. Fill diyoruz arkadaşlar. Orta kısmı yayıyoruz. Böylece tab kontrolümüz de gelmiş oldu. Şimdi bunun içerisinde biz bir sağ klik yaptığımızda bize bir tane menü açılmasını istiyoruz. O zaman şuradan geliyoruz arkadaşlar. Menülere geliyoruz. Context Menu Strip diyoruz. Onu da şuraya aldık. Context Menu Strip içerisinde bakın hemen şurada gözüküyor ama bu sizi yanıltmasın. Hemen C# bize bunu burada açıyor Visual Studio. Burada elle yazdığımız için açıyor ama ben pek orada yazmayı sevmiyorum. Şuradan hemen gelip Edit Items diyorum ve tekrar Edit Items'ta arkadaşlar ne yapacağız? Context menümüzün elemanlarını yerleştireceğiz. Şimdi context menümüzde neler olacak? Bir tane menu item ekleyelim. Bir tane daha ekledik. Şunu yapalım. Bunun ismine text kısmına yazıyoruz. Geri al. Şuna geldik. Bunun ismine ileri al diyoruz. Okey. Bir tane separatör yerleştiriyoruz buraya. Arkasından tekrar bir menu item yerleştiriyoruz. Menu item'da şuraya geldik. Kes diyoruz. Tamam. Arkasından bir tane daha menu item. Kes. Kopyala dedik.
Baba, hadi de
Kopyala dedik. Arkasından
makarnacı.
yapıştır diyoruz. Yapıştır diyoruz. Ve arkasından separatör ekliyoruz. Şurada separatör kısmından sonra da hemen arkasından bir tane menu item ekliyoruz. Menu item'dan sonra da şurada kaydet. Şurada kaydet dedik. Evet. Bir tane daha elemanımız geliyor. Buradan da şöyle diyoruz. Aktif belgeyi kapat. Aktif belgeyi kapat dedim. Bir tane daha açıyorum. Şundan sonra hepsini kapat. Ya da şöyle diyelim. Tüm belgeleri kapat diyoruz. İlginç bir uygulama yapacağız burada. Şunun da arkasında aktif olmayanları da diyelim, pasifleri diyelim. Pasif belgeleri Kapat diyoruz. Bu butonlar bayağı işimize yarayacak bizim. Sağ klik yaptığımızda bunları da kullanmış olacağız. Evet, isimlerini değiştirmiyorum. Böylece bırakacağım. Daha sonra onun üzerinde uygulamalar yapacağız zaten. Bakın sistemi şöyle olacak. Geri al, ileri al, kes, kopyala, yapıştır. Sağ klik yaptığımızda bunları göreceğiz. Aktif belgeyi kapat, tüm belgeleri kapat, pasif belgeleri kapat şeklinde bir işlem yapmış olacağız. Evet, buradan da bütün menü ile ilgili araçlarımız hazırlanmış olacak oldu. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bakalım. Renk diyalog. Evet. Bunda da herhangi bir problemimiz yok. Menülerimizdeki her şey tamamlandı. Evet. Şöyle bir çalıştırıp bakalım. Herhangi bir sıkıntı gözüküyor mu? Evet. Son bir kontrol yapalım. Ondan sonra da bitirebiliriz artık. Yeni aç kaydet, farklı kaydet, çıkış yap, düzenleme, ileri geri. Evet, tamam. Butonlarımız çalışıyor. Evet, karakterlerimiz açılıyor. Fontlarımız buraya gelecek. Font ölçeğimiz buraya gelecek. Diğer butonlarımız da. Şu anda tabii bakın hiçbir butonda bir aktivite yok. Yani hiçbir event dediğimiz bir aksiyon bunlara eklemedik. Bunları ekleyeceğiz. Ne zaman? Kodları yazmaya başladığımız zaman. Evet arkadaşlar, evet dersimiz burada sona eriyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu uygulamaları siz de evde kendiniz yapıyorsunuz. Bu videoları izledikten sonra işte videoyu durdurup tekrar oynatarak adım adım her bir işlemi yapıp not defterimizi hazır hale getiriyoruz. Haftaya derse geldiğimiz zaman da kodlamalarını yapmaya başlayacağız. Konuyla ilgili sorularınız varsa bana mail atabilirsiniz veya bizim LMS üzerinden iletişim araçlarını kullanarak oradan da mesajlaşabiliriz. Evet, dersimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.